Şampiyon Trabzonspor'da tabii taraftarlarını heyecanlandıran bir paylaşım yaptı e, dün. E, işte sanki transferle ilgili hmm. olarak da bayağı böyle bir e, hareketli ki e, başkanla da hocayla da konuştuğumda daha sezon bitmeden transfer çalışmalarını aslında belki resmi olarak açıklanmasa da bitirme noktasına gelmişlerdi. O yüzden önümüzdeki günlerde e, sanki Trabzonspor'dan da hemen anında tıpkı devre arası olduğu gibi, geçen sezonun başında olduğu gibi, çünkü bir şey gerçek e, e, net söyleyelim ki son sezon planlamayı muazzam yaptılar.
Evet.
Yani az önce Beşiktaş'ta hocadan bahsettik. E, Sergen Hoca Çeşme'deyken Beşiktaş'ın hocası belli değildi. Fenerbahçe'nin hocası belli değildi. Galatasaray'da seçim vardı. Hocası Fatih Terim gibi görünüyordu ama resmi değildi neticede.
Evet.
Şimdi bunların arasında bu e, bilinmezliklerin arasında Trabzonspor Federasyon'un Riva tesislerinde yeni sezon çalışmalarına başlamıştı. Kamp hazırlıklarına başlamıştı. Transfer çalışmalarını bitirme noktasına gelmişti. E bunun karşılığında bu sezonki şampiyonlukla birlikte aldılar. E, benzer bir çalışma devam ediyor. Tolga Ciğerci ismi gündemde. E, Güven Yalçın az önce bahsettim. Beşiktaş'ta devam etmeyecek Trabzonspor. Oğuzhan keza aynı şekilde yine Abdullah Hoca geçtiğimiz günlerde bayağı güzel şeyler de söyledi.
Hmm.
E, Trabzonspor'la ismi. E, ama bunların arasında taraftarı gözlerini parlatacak olan Cavani sanki daha fazla gibi.
Öyle. Yani şimdi deli fişek. Ya bu arada hani oyuncu, şöyle söyleyeyim, fizik olarak bence hiçbir eksiği yok Edinson Cavani'nin. Yani net olarak gelip burada size bir yıllık, iki yıllık o performansı verebilir. Muhtemelen o biraz daha Şampiyonlar Ligi e, golcüsü olarak düşünülüyor. Yani planlamaya ben ilk on bir oyuncusu olarak bakmıyorum mesela. Tolga Ciğerci geldiği zaman e, mesela Abdullah Avcı Berat'tan tam verim aldı, aldı mı? Bence alamadı.
Alamadı. Onunla başlamıştı.
Hiçbir şekilde alamadı. Hiçbir şekilde baş alamadı.
Onunla başlamıştı. Sonra olmadı. Evet.
Olmadı. O yüzden hemen C O P'si çektiler zaten transferin son günü.
Evet.
Daha doğru bir çekiş oldu. Yani daha doğru bir katkı oldu ama işte sınırlamaya göre e, bazı maçlarda Şampiyonlar Ligi dönüşünde de e, Tolga Ciğerci gibi oyunculara ihtiyacınız olacak ki bu arada hiç fena performans göstermedi Başakşehir'de. Özellikle Emre Belözoğlu geldikten sonra baya baya Mahmut'la beraber e, ligin iyi orta saha ikililerinden birisi oldular. Mahmut'un sakatlanmadığı zamanlarda. Onun dışında da zaten öyle çok kalitesiz bir oyuncu değildi e, Tolga Ciğerci. E,
Galatasaray'da da en çok gol atan oyuncu olarak başlamıştı.
Igor Tudor'un kurgusunda.
Tudor döneminde altı tane gol attı biliyorsunuz yani.
Tabii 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 ki hatta bazen sol tarafa aldı. Hani şey, Stefan Kuntz'un Berkan oynattığı gibi. Portekiz <laughs> Ligi maçındaki gibi.
Evet, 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 evet.
Bence Tolga Ciğerci doğru bir yedekleme olur. Dönüşlerde sizin işinize yarayacak bir oyuncu olur. Güven Yalçın'ı Abdullah Avcı ben değerlendiririm diyorsa ki değerlendirme şansı olabilir mi? Ee, olabilir. Zaten hazır bir kadrosu var bu arada. Onu baştan bir kez daha söyleyelim yani. Ha, e, muhtemelen Bruno Perez'in yerine de e, Jens Larsen e, gündemde ki ben onu Avusturya zamanından beri biliyorum.
Doğru.
Avusturya'da oynadığı, hatta Udinese'ye gitmeden önceki son maçını bile izlemişim. E, izlemişim. Baktım şimdi notlarıma e, <laughs> gelmeden önce.
Yaş biraz problem olabilir. O dengeyi Abdullah Avcı kuracak ama. Yani çünkü e, takımın yaşını yükseltirken e, bir, bir yerden de gençleştirmek zorundasınız. O ayarı sağlayacak olan da
Genel olarak da aslında Trabzonspor'un yaş ortalaması yüksek tabii ki.
yüksek, çok yüksek bir takım.
Özellikle en kilit, kilit noktadaki oyunculara göz önüne alındığında Nwakaeme'si, Marek Hamšík'i, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Tabii yani orta sahaya bakınca tam Bakasetas savunma attı Vitor Hugo ki o sakatlık geçirip dönmüştü.
Yani savunma Vitor.
O, o planlamalara göre devam edecekler ama sanki Jens Stryger Larsen'i bir de şöyle değerlendirmek lazım. Tıpkı Bruno Peres gibi o Roma'da üçlü savunmanın solunda da oynamıştı. E, Jens Larsen de çoğu maçta e, ihtiyacı olan halinde Udinese'de üçlünün sol kanat bekini de oynamıştı. Öyle bir planlama yapıyor olabilir ama her şey transfer edildikten sonra görebiliriz yani.
Doğru. Gökmen?
Tolga Ciğerci için ben şunu söyleyeyim. Ee, Beşiktaş yönetimi daha belli olmadan önce, e, yakın bir süreç öncesinde e, ben Tolga Ciğerci'yi Beşiktaş'ta yöneticiyle, şu anda mevcut e, listede yer alan bir yöneticiyle, o zaman belli olmayan bir yöneticiyle e, bir arada gördüğümü söyleyebilirim. Ben e, bir ziyaret için kendisine gittiğimde Tolga Ciğerci de aynı ofisten çıkıyordu. Yani ben açıkçası acaba bir inşaat, hani bir al-sat bir şey mi olarak düşünmüştüm ama e, yani Tolga Ciğerci bu anlamda Beşiktaş'ın da belki sürpriz bir hamlesi olabilir. E, çünkü yakın ilişkileri, evet, yerli olması bu anlamda önemli, değerli.
Yerli bir de yani o da var.
E, Trabzonspor'un zaten e, yani gündemini alması demek, şampiyonun gündemini alması demek ne kadar değerli bir isim olduğunu gösteriyor. E, istikrarlı bir futbolcu. Yani ben İstanbul'da belki e, kariyerine devam etme imkanının olduğunu e, düşünüyorum. Belki Beşiktaş ismi burada e, değerlendirilebilir, ön plana çıkabilir. Şimdi siz konuşurken aklıma geldi. O sahne aklıma geldi. Ben e, içeriye girerken Tolga Ciğerci çıkıyordu. E, yani Beşiktaş adına e, bir e, gizli bir operasyon olabilir. Bunu söyleyebilirim.
Mehmet Topal o yönde mesela tercihini. Mehmet Topal'a birçok teklif vardı.
Kesinlikle.
Evet.
İstanbul'da kalmak istedi. Hayatı burada çünkü kurulu bir düzeni var.
Evet.
Ve o düzen içerisinde Beşiktaş'ın teklifini kabul etmişti. Tolga'nın da düşüncesi aynı şekilde olabilir tabii ki.
Evet. Evet, kesinlikle. Ya bunun dışında Trabzonspor'da bence bir numaralı problem hala çözülmedi. Nwakaeme'nin durumu.
Hı hı.
Şimdi Nwakaeme'nin ben menajeriyle görüştüğümde e, Trabzonspor'un oyuncunun beklentilerini karşılayamadığını, henüz farklı düşünceler olduğunu söyleniyordu. Ama son gelişmelerde, son görüşmemde artık Trabzonspor verebileceğinin en iyisini, hatta tavanın da üzerine çıkıldığını net bir şekilde belirttim. Ve oyuncunun menajeri de e, Nwakaeme'nin isteklerinin karşılandığını söylemişti. Çünkü bir imza parası gibi bir e, beklentisi vardı. Beş, e, Trabzonspor onu taksitli olarak ödemeyi <coughs> tercih ettiğini söylemişti. Oyuncu peşin olarak istiyordu. O da bir şekilde aşıldı ama Nwakaeme imza atmadı. Yani istediği şartlar sağlanmasına rağmen imza atmadı. Burada ben açıkçası e, İstanbul'dan zaten Fenerbahçe'nin kendisiyle ilgilendiği e, bilinen bir durum. Bu anlamda hatta temas kurulduğu da söylenmişti. Sonrasından işte çıktı dedi ki Nwakaeme e, bir maç sonunda e, ben Trabzonspor dışında kimseyle görüşmüyorum. Para da önceliğim değil dedi. Ama Sayın Başkan Ağaoğlu net bir şekilde söyledi.
Hala imza atılmadı.
E, Yani kulüp tarafından da beklentilerini karşılandığının altı çizildi. E buna rağmen imza atılmadı. Demek ki
Sen Fenerbahçe tarafından doğrulattın mı Nwakaeme ilgisiyle?
e, ben menajerler aracılığıyla bir temas olduğunu duydum. Yani sonuçta Jesus daha gelmemişti. E,
Evet, ben net söyleyeyim. Yani ben de sordum, soruşturdum. Fenerbahçe'nin hiçbir şekilde ilgisi yok Nwakaeme ile.
evet, yani menajerler aracılığıyla önerilmiş olabilir.
Biraz evet.
Burada biraz da zaten e, Arap Yarımadası'ndan gelen yüksek teklifler oyuncu cezbetmiş durumda. Burada e, oradan belki bir şey bekliyor. Hatta e, sıcak bir yaz gününde hepimiz e, bir yerlerdeyken telefonlarımıza bir bakmıştık. Aboubakar bir anda e, şimdiki takımına Al Nassr'a transfer olmuştu. E, benzer bir süreci Nwakaeme içinde görebiliriz.
Olabilir.
E, çünkü Trabzonspor'u bekletiyor. Trabzonspor bence yapabileceğinin en iyisini vermiş durumda. Takımın en çok kazanan oyuncusu olacaksın. Yani pozisyon olarak ve e, evet çok değerli bir futbolcu. Bence e, geride bıraktığımız sezonun net M V P'siydi. Özellikle o telefon kulübesindeki çalımları net bir şekilde e, ortadaydı. Bitirici vuruşları bu anlamda yani hıza gerek duymadan e, rakibi yıpratabilen, o anlamda skor üretebilen, adam eksiltebilen, hücum hattını rahatlatabilen bir görüntü içerisindeydi. Çok değerli bir isim ama Trabzonspor'un da sabrını e, hayli zorlamış durumda.
Biraz sanki şey sürecini hatırlatıyor bana. E, hatırlarsanız Sosa ve Novak'ın ayrılışında o zaman tabii Fenerbahçe resmi olarak yine sürekli ismi gündemdeydi Fenerbahçe'nin. Birazcık e, resmi mi gayri resmi mi diye düşünürken gerçekten resmi bir e, girişimi vardı Fenerbahçe'nin ki zaten ikisini de transfer etti Fenerbahçe daha sonra. Ama Sosa ve Novak Trabzonspor yönetimiyle bayağı bir görüştü. Uzun süre görüştü. Maaş konusunda devam edilecek mi etmeyecek mi diye ve ayrılık kaçınılmaz oldu. Fakat Nwakaeme için de bence menajerler aracılığıyla sanki Fenerbahçe'nin veya başka takımların, yani yurt dışını bilemem tabii ama Türkiye içerisinden Fenerbahçe olunca bir anda fiyat artışı oluyor gibi. Fenerbahçe'nin ilgisi olmadığını söyleyebilirim. Sanki Nwakaeme özellikle Arap piyasasının ilgisinden dolayı birazcık bunu değerlendirmek e, süreçte uzayınca ayrılıkta birazcık kaçınılmaz gibi bir durum
Öyle.
Evet.
oluyor. E, yavaş yavaş hani başkanın da sanki tadı bu konuda kaçıyor gibi bir hava hissediyorum ben yani.
Evet.
Bu kadar işi uzatmaya gerek yok.
Özel oyuncu ama yani kimse vazgeçilmezdir diyelim.
Değil. Ama yani burada olmasını e, hepimiz futbol severler olarak arzu ederiz tabii ki Türkiye'de.
Yani. Abi, tabii canım. Yani.
Çünkü izlemek büyük bir keyif.
Buram buram kalite. Yani bambaşka bir seviye yani.
Yani e, her maçta ayrı şeyler çıkartıyor karşımıza.
Evet.
Yok bu kadar da olmaz diyorsun. üç hafta, iki hafta, bir hafta sonra bir bakıyorsun ki başka bir şey görüyorsun.
Evet.
E, o yüzden her seferinde seni büyülüyor tabii ki.
Tabii tabii.
Trabzonspor'la ilgili de bu detayları aktardıktan sonra e, Anadolu takımlarında, yani bu dört büyüklerin dışındaki takımlarda e, transfer iddiaları Konyaspor'dan bahsettik.
Hı hı.
E, Muriç ve Pavicic isimleri, e, bununla birlikte milli futbolcumuz Zeki ile ilgili Roma'nın ilgisi var.
Evet.
E, isterseniz hani bir iki yorumda bunlarla ilgili yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş, bayağı çünkü iki saati geçti bizim
Evet.
Evet.
yayın.
Zeki ile ilgili şunu söyleyebilirim. Tottenham'dayken transfer olma ihtimali çok yüksekti. Hatta e, yardımcısı bu anlamda görüşmeleri direkt olarak yürütüyordu Mourinho adına. Ama o süreçte oyuncu bir menajer değiştirme süreci içerisindeydi ve o kariyer planlaması Mourinho'nun yerine gitmesini direkt olarak engelledi. Yani ben çünkü bunu bu süreci çok yakından takip etmiştim. Zeki çok değerli bir futbolcu. E, hatta uçağı falan bile hazırdı. Tottenham uçağı göndereceği uçağı hazırdı. Zeki'yi alıp transfer edeceklerdi ama olmamıştı o süreçte. E, Mourinho zaten aklının köşesine e, yazdığı isimlerden bir tanesi. E, özellikle İtalya basınında da sürekli olarak ortaya çıkan ismi yazılan bir isim. E, Lille'de açıkçası yeni bir planlama oldu. Özellikle e, Campos'un oradaki Türk futbolcularla yapmış olduğu planlama e, sekteye uğradı ayrılığı sonrasında. Başkanın farklı planları, düşünceleri vardı. Zaten orada bir sportif direktör değişimi, bir kan değişimi olacak. Lille'in sahipleri de orada bunu istiyorlar. Ee, Zeki'nin ben çok e, açıkçası ilk günkü kadar mutlu olduğunu düşünmüyorum. E, bu kez e, Mourinho ile buluşma ihtimalini ben yüksek görüyorum.
İnşallah. Yani git, gitsin canım. Ne olacak yani? Cengiz Ünder gitmiş olacak. E, Mert Çetin gitmiş olacak. Salih gitmiş olacak. E, dördüncü de Zeki olacak yani.
Evet.
Roma'ya transfer değil mi?
Evet.
Başka yok. Yani Türk transfer olarak, Türk oyuncu olarak.
Evet.
Yoksa Gaziantep'li Lima gitmişti Roma'ya galiba Türkiye'de oynadıktan sonra. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii Lima gitmişti doğru.
Evet.
<laughs> Bir şey olacak.
Bu arada biz bu yayını yaparken arkadaşlarımızın da e, vole uygulamasının içerisinde e, sosyal medyada gördüm şu anda.
Heh.
YouTube hesabımızda, YouTube kanalımızda Eşref Hamamcıoğlu röportajı yayına girmiş arkadaşlar.
Tamam.
Biz kısmen yayınımızın içerisinde bahsettik. Ee, sevgili Ilgaz ve Ali Naci ile beraber gerçekleştirdi. Galatasaray'ın başkan adaylarından e, Erden Timur, Başkan Dursun Özbek ve projelerini anlatmıştı volede. Ve şimdi de başkan, diğer başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu'nun da şu anda açıklamalarını izleyebilirsiniz. Hemen onu da belirteyim. Ee, Zenit'le sözleşmesi sona eren Artem Zuba'nın Fenerbahçe ile görüşmek için İstanbul'a geldiğine dair bir hmm. sosyal medyada şu anda veda etmeden önce bir haber görüyorum. Yıllık sözleşme için iki milyon euro talep ettiğine dair bir bilgi.
Yani Zuba ismi hemen hemen her sezon gündeme geliyor.
Evet.
Ama bir gerçeği var mıdır bilmiyorum tabii ki.
Evet. Bana bugün e, bu sabah saatlerinde Rusya'dan bir arkadaş yazdı, bir gazeteci, e, Zuba'nın durumunu sormak için. E, yani ben çok irdelemedim açıkçası. Çünkü Fenerbahçe'nin farklı isimlere e, odaklandığından dolayı e, olabilir.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin zaten uzun süredir gündeminde olan bir isim.
Yani birçok kez hep bizim Türk takımlarıyla ismi anıldı. Bu kez olur mu bilmiyoruz tabii ki. Biz yayındayken İstanbul'a geldiğine dair şu anda çünkü görüyorum.
Evet.
Veda etmeden önce şöyle bir sosyal medyaya bakayım bizim kaçırdığımız bir şey var mı diye.
Yarın değerlendirilir volede.
Ve yarın değerlendirilir.
<laughs> Yani
Evet. iki bin yirmi üç yirmi dörtten itibaren de Hollanda ikinci Ligi'nde garip bir uygulama. Aslında Arsene Wenger'in ve hatta e, Van Basten'in geçmiş dönemlerde e, öneri olarak değerlendirdiği e, ve İ F A B'a getirdiği bir takım değişikliklerle ilgili otuzar dakikadan ama oyun durduğunda direkt olarak saatin de durduğu tıpkı basketbol maçındaki gibi otuz otuz maçların altmış dakika olması, iki devre halinde sınırsız oyuncu değişikliği, ayakla taç atışının gerçekleşebileceği, topun oyunda olmadığı dakikalarda sürenin az önce de belirttiğim gibi durması, serbest vuruşta topu direkt olarak alıp bir anda sürebilirsiniz.
Üç devre mi? Hmm.
Bir dönemler vardı ya doksanlarda Amerika'daki penaltı mevzusu gibi.
Amerika'da penaltı atışları.
Sarı kart gören oyuncunun da beş dakika cezalandırılması bu sokağındaki <laughs> benzer bir durum aslında.
Hepsi mi aynı anda devreye girecekmiş?
Hepsi aynı anda devreye girecekmiş Hollanda ikinci Liginde.
Abi, oynamayın bu kadar futbolda ya, tamam.
Futbolda meta, Metaverse çağına geçtik.
<laughs> Hani tamam abi yani şey anlıyoruz hani yenilik iyidir de yok bu kadar yenilik iyi değil ya.
Olmaz mı diyorsun?
Abi yok ben şeye mesela o
Hangisine sıcak bakarsın peki bu saydıklarımın içerisinde?
Collina'nın getirdiği turuncu kart önerisine çok benzer. Hani kırmızı ile sarı arasında kalıyorsanız turuncu kart, o turuncu kart da handboldaki gibi bir ceza dakikası alsın, takımını belirli bir süre on kişi oynasın.
Sarıyı.
Bak ben buna net olarak varım ama aynı şekilde kendini böyle saçma sapan şekilde yere atıp tedavi olmadan birdenbire kalkan adam da kenara gitsin mesela. Böyle bir şey yapılabilir de çok da fazla oynamayalım ya futbolun <laughs> dinamikleriyle.
Evet.
Yani <laughs> çünkü iş otuz dakika sonra şeye dönecek. Amerika'daki gibi devre arası şovlara, televizyon molalarına falan dönecek, daha büyük sıkıntı olur yani.
Evet, kesinlikle.
Vallahi yani şöyle, şimdi başta İngiltere olmak üzere Bundesliga'da ve İngiltere'de hatta İspanya'da filan da yani bu e, otuz dakikanın e, hatta kısa olduğunu düşünenler de olabilir belki.
Koparız bağlamdan yani.
E, çünkü oradaki tempo yüksek olduğundan dolayı burada abi o otuzar dakika bitmez.
<laughs>
Evet.
Bitmez tabii canım.
Türkiye Ligi'nde bitmez. O kadar çok oyun duruyor ki saat sürekli duruyor ve saatin sürekli durduğunda otuz dakika geçmiştir, kırk dakika geçmiştir. Orada hala on dört dakika yazıyordur.
Evet.
Evet.
Kafayı yersin. Bu maç ne zaman bitecek, daha devre bitmedi diye <laughs> kırk beş dakikadır maç izliyorsundur.
Kesinlikle.
Orada da hala on dört yazıyordur yani. Düt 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 düt.
Evet.
O yüzden abi buraya olmaz.
Evet,
Yok.
Ha, Hollanda'ya da olur, her yere olur da buraya <laughs> en son
kesinlikle. En son bize gelsin gelecekse de.
Bize gelmesin.
<laughs>
bize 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 gelmez yani.
Bize gelmesin. <laughs>
Peki arkadaşlar, e, Gökmen teşekkür ediyoruz. Ilgaz teşekkürler.
Teşekkürler, çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bizleri izleyen herkese çok çok teşekkürler. Bir başka e, transfer dosyasında yeniden karşınızda olmak üzere. Videomuzu beğenirseniz yayınımızı ve mesajlarınızı, yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.